Merhaba arkadaşlar.
E, kanka ben...
Bugün part ikiyi çekiyoruz. Evet. Ee, bu part birden daha korkunç olacak gibi.
Evet arkadaşlar. E, evet arkadaşlar. Bu, bu arada ben Alp'ten daha çok tırsıyorum. E, daha çok tırsmamın sebebi ben çok korkak bir insanım. Evet.
Ben sanki değilim.
Bunu kabul ediyorum. E, burada Huggy Wuggy mi geliyordu?
Evet.
Korkuyorum.
Tamam tamam, spoiler veremeyelim çok fazla.
Şimdi.
Şimdi.
Korkuyorum.
Dur sus.
Oğlum bana...
Sus sus, kaset başladı.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Toy Factory?
Kanka yukarı baksın.
Playing with toys when I was young was so magical.
Oğlum bir şey çıkmayacak burada.
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
İşte Stella ile konuşuyor.
It was such a great feeling.
Stella da Poppy'nin içine hapsedilen.
And being able to work at a toy factory where I can provide kids with the same experience?
Tabii ben maalesef duymuyorum. <laughs>
Zaten sen o sesleri duysan zaten.
That's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really, really wish I could go back.
Duysam kötü şeyler olacak.
To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older.
Ama ben o Poppy'nin bana bakışından geçen videoda
I don't think anyone ever really feels like an adult.
Tamam dur sus.
Your body just gets older and older,
Sus be.
tamam.
and then you die. Poof! <laughs> Human bodies just don't stay young forever.
Tamam.
There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person.
Abi bitmiyor bu kaset.
I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is sensitive to something, right?
Ne oldu be?
Allah'ım dünyadan daha çok tırsıyorum şu anda.
All right, I think we're getting a little off track.
Vallahi şu anda konuşuyorlar ama umurumda değil. Şimdi sağ elinden aldık bunu. Buradan sağla buraya aç. Tamam. Sonra bir saniye. Ha. Buraya gel. Bunu bunu aç. Ama dur, diğerlerini de bağlamamız gerekiyor. Ha. Evet. İlk önce bundan buradan şöyle. Ha. O zaman bir saniye.
Çocuğun beyni yandı.
Buradan böyle koş.
Yine aynı şey olacak ki. Ha.
Oğlum ne oluyor? Ha. Hele şükür. Tamam şimdi salın beni. Ben özgürlüğe koşmak istiyorum.
Bağırma. Ölüme mi özgürlüğe mi? Onu bir buluşturalım.
Özgürlüğe, özgürlüğe.
Ben ölüme koşacağım galiba.
Birazdan bu arada sıkıntılı şeyler olacak.
Kanka kanka ben bu bu konuşmada
Oğlum elektrik yok. Elektrik yok ama hala çalışıyor.
Anlamış değilim. Arkadaşlar buralar çok uzun sürüyor. O yüzden buraları hemen kesiyorum. Evet arkadaşlar. Üretim bitti. Merhaba küçük oyun kedi. E, herhalde kedi bu.
Onun kedi de arı ile kedi karışımı.
Şimdi seni alacağız. Gel. Ee, tamam. Atı sen sesini kapa.
Ee,
Atı sesini kapa.
kapalı zaten.
Tamam.
Açtım.
Tamam kapa sen. Ee.
Şeyi içiyordum çünkü.
Ee, kaç kaç kaç. Kanka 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 gözünü seveyim.
Oğlum ben ne akla bu oyunu oynuyorum şu anda?
Kanka sen ne akla bu oyunu oynuyorsun? Kanka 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 arkana bakmadan koş. Arkana bakmadan koş kanka. Kanka sen ne akla bu oyunu oynuyorsun kanka? Kanka çok korkuyorum şu anda kanka.
Yanlış mı girdim?
Hayır girmedin. Doğru girdin.
Ha? Oğlum ben ne akla bu oyunu oynuyorum? Oğlum öyle bir koşuyor ki. Ha? Bu ne be? Oğlum benim dilim bozulmuş. Ata sesini kapalı.
İşte sabah içirseydim bana iki üç saat.
Eee... Cancan mı? Evet.
Arkadaşlar ben az önce kekeme oldum.
Ne, azıcık daha ses kısalım.
Ee, kanka sesi sıfır. <laughs> Kaç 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 kaç. Kanka arkana bak.
Arkana bakmadan kaç diye buna den denilmiş.
Evet arkadaşlar böyle bir şey. Gibi bir daha gelirse ben söverim ama.
Oğlum karşımda. Sen nereden geliyorsun? Oğlum bu koşmuyor. Oğlum buradan nereye gideceğim? Hah. Ha! Koş. Abi yarının yokmuş gibi koş. Ay. Oğlum.
Abi koş.
Kanka kanka yarının yokmuş gibi koş. Kanka, kanka seyirciler.
Abi space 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 space.
Yarının yokmuş gibi koş.
Abi dur
Kanka. Bravo.
Şu an hiçbir şey demek istemiyorum.
Ben de demek istemiyorum çünkü yine kekeme oldum.
Dur şimdi sus. Ee, kaset açacağım. Ha sus.
Final log. In relation, experiment one zero zero six, the prototype.
Dur sesi azıcık açayım.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well
Altı yazı açabiliyoruz mu burada? İngilizce. Yok. Ya bir sıfır sıfır arkadaşlar bir sıfır sıfır altı deneyini yapıyormuşuz.
as
O denekte Huggy Wuggy güvenlik, sonra işte Huggy Wuggy gelmiş.
Though still missing, today's events are no doubt evidence Absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for.
Anladığım kadarıyla bunlar.
That's why I this log, so that the same mistake won't be.
Tamam biz gidelim.
Arkadaşlar bu arada e, büyük ihtimalle Chapter iki çıktığında biz oynamayacağız.
Ya oynayacağım ben.
Bir yıl sonra oynamaya başlayacağız.
Ben oynayacağım arkadaşlar. Ata istiyorsa gelmesin. Chapter iki zaten iki bin yirmi ikinin başında çıkacakmış. iki aya çıkar herhalde.
Ya, ya bir, yarın çıkarsa ben bu kadar korkuyla kaldıramam.
Oğlum iki bin yirmi ikinin başı bu. Hayır koş.
Biliyorum işte.
Geri dön. Tehlikeli dur.
Arkadan sadece Huggy Wuggy çıkacak diye korkuyorum. En son
Oğlum Huggy Wuggy Allah'ına kavuştu. Ama ölmemiştir inşallah.
ay kanka
Merhaba. Ve sizi birazdan e, Chapter ikinin fragmanını izleteceğim. Küçük bir fragmanını.
Chapter ikinin fragmanı.
Evet. E, Poppy merhaba.
Aha. Ben bakmıyorum. Bakmıyorum, bir de sesten acayip korkuyorum ben.
Sen benim kutumu açtın dedi. Ve Chapter bir burada bitti. O zaman hemen şimdi fragmanına geçelim. Aç şimdi açtım. Açıyorum. Ata sus sen.
Ya, iki saniye videoyu durdursana. Duymaz olayım.
Bu ilk bölümden, chapter'dan kesin var.
Dried up all the rain. The itsy bitsy spider climbed up the spout again. Mommy doesn't like guests.
Benim annem misafirleri sevmez diyor.